Merhaba millet, Ünal Yapım olarak yeni bir Paladins videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde isteğiniz üzere bakalım sırada ne varmış? Yani sizlerle beraber bakıyorum. Cassie varmış abi sırada. Ama Cassie oynayalım.
Cassie.
Cassie'den sonra farklı bir şey düşüneceğim. Şöyle bakayım neyle oynasam diye. Cassie'den sonra Ruckus ya da Pip'le oynarım. Büyük ihtimal Pip olur çünkü ikinci seviyede bunu e, yükseltmem gerekiyor. E, ayrıyetten bu üç karakter, yani Grock'u pek düşünmüyorum pek kullanmadığım için ama diğerlerini kesinlikle yükselteceğim abi.
Customer champion.
Seviyelerini arttırmaya bakacağım bir nevi.
The battle is about to begin.
Hadi bakalım. Bu normal maç. Rekabetçi girmedim. Çünkü e, rekabetçi şu aralar nedense bulamıyor. Böyle bir internet yavaşlığı mı desem, e, normal internetten mi desem ben anlamadım. Biraz o yüzden hiç beklemiyorum. üç dört, üç dört dakika falan bekletiyor. Sizi de bekletmek istemiyorum. Bakalım Cassie ile ne yapacağız? Abi Şalin var. Şalin'le zaten kafa kafaya geleceğiz büyük ihtimalle. Şalin'i önce sağ tıklayıp sonra Q'mu oturtturacağım.
Elbow out, shoulders back, wrists loose.
Allah ne verdiyse yani. Şalin'e basacağım abi.
Find your mark and just breathe.
Benim yeniden doldurmazım ne kadardı? Evet, yeniden doldurmayı kesinlikle vereceğim. Oh güzel, tamamdır abi. Ying remember heal. Ying'le beraber gidelim diyor. Okey diyelim.
Prepare for battle.
Yalnız ben alana girersem benim için sıkıntı olur. Alana girmemem lazım. Ee, Kinessa da girmiyor gerçi. Kinessa snipe işte. <laughs> Ay ay, zaten öyle olacak. Başka yapacak bir şey yok. Şöyle bir elimi alıştırayım.
Good luck.
Abi yalnız o şeyi kullanırken tam bir sıkıntı.
Five, three, two, one.
Ee, ne denir? F'i sağa sola böyle atlarken abi bazen sıkıntı olabiliyor.
Let the battle begin.
Ben nereye gideceğimi biliyorum ama şurada güzel bir hareket yapacağım.
First blood.
Oha! Ying, Ying iyi heal'ledi lan oradan. Çok görünüre çıktım ya. Oradan atlamayacaktım. F'le de kaçabilirdim. Nedense kaçamadım. İki Ying birbirini kovalıyor. <laughs> Orada birazcık. Ben yine ortaya geçeyim abi. Bak'ı öldüreyim.
Enemy killing spree.
Bak'tan çünkü gerçekten büyük sıkıntı duyacağız. Ah, Victor çok kötü oynuyor ya. Ya iyi oynuyor yani. Kötü oynuyor dediğim o. İyi gördü lan oradan çakal.
Enemy
Halbuki hallettim ha ortalığı. Yemin ediyorum. Bitiriyordum neredeyse.
Up we go.
Bizim Androxus arkada, arkacılık yapıyor gene. Dur bakalım şöyle indiğim zaman.
Abi orası çok kalabalık ya. Girilmez. Vallahi girilmez. Bu el bitti.
Wait for it.
Tek gelin lan, tek gelin. Abi bunlar çok iyi geliyor ya. Hepsi mar bizdekiler marifetli hal almış. Onlar biraz çıldırıyor. Benim daha uzaktan saldırmam lazım ya. Herifler iyi vuruyor vallahi. Helal be Androxus. Helal be. Yalnız herifler yarı yola geldi lan direkt. Helal. Abi Şalin nasıl pusulu geliyor gördünüz mü? Düşmeyi hiç planlamamıştım ha. Ne oldu lan? Victor bozması. Ah be. Yapıştır oğlum. Makoa var ya dönüştü ya. Efsane orada bir yıkma olacak. Makoa Ying'i mahvet lan. Abi Androx'a bak. Heriflere kafa atıyor. Q'ya bassa bari. Yürü be kuşum.
Target locked.
Bizimkilere yardım etsin diye bastım. Yoksa önceden basmazdım o kadar da.
Time to take charge.
Gider mi dedim. Gitmedi <laughs> abi aradan. Aradan gider mi dedim, yemedi. Oha aşağı düştüm la. Güzel. Birazcık durayım.
Incoming! Double thirty seconds remaining.
Kim kimi çekti la, göremedim orada.
Fifteen seconds remaining. Double ten, nine, eight, seven, six,
Not yet.
La vuramadım ya la.
four, three, two, one. Overtime.
Wait for it. Target locked.
Double kill.
Not yet.
Killing spree. Double kill.
Yes bebeğim, yes.
Good game.
Woohoo! Mükemmel, mükemmel. Vallahi son dakika çok çok iyi yapıştırdım. Marifetliyle özellikle almadım ama e, her atışta yaşam sökmeyi alsam daha iyi olacak.
That should cover my tender parts.
Bayağı bir karışık dizdim şeyleri. İhtiyaç olduğu için abi inanın tek vuruşlarımda bile herifle karşı karşıya geldiğim zaman yüzde on canını çalayım işteyse.
Point spawning in fifteen seconds.
Şalin ne almış? Şalin direkt kendi gücünü arttırmaya almış. Psikopat ya. Bak bak da iyi abi, liman miman. Herkes limana çakmış bu aralar. Bir Androxus limanı almamış, güvenmiş ama köyü de kullanmıyor herif nedense.
Five, four, three, two, one.
Hadi abi alalım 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 alalım.
Good game.
Bu sefer abi şöyle geçeceğim ortaya Şalin gibi.
Five in a row.
La Kinessa. Hayır hayır. Ya F'im kalmamıştı abi. Yeniden doldurmayı o yüzden bir kere daha güçlendirmem lazım. İyi oldu ama bayağı sağlam yapıştırdık yani. Aa geldiler lan direkt. Oha herifler, herifler hemen geldi. Ortada Makua.
Thanks a bunch. You can't help me.
Nerede lan o? Ying.
Escort the payload.
Oha! Bir tane atışım boşa gitmeseydi alıyordum. Aa Şalin vurmuş. Çakal herif ya. Ulan şansa bak herifteki bala bak ya. Ulan rastgele vuruyor alıyor, inanılmaz ama gerçek ya. Herif rastgele vurdu ya, oraya bakması var ya. Ya milyonda bir ya. Herif iyi vurdu la. Oğlum şeyi açtık boşa gitti ha.
Time to fly. We are stronger together. You're a lifesaver.
Ulan herifi resmen köşeye kaçırttırdım ya la.
Not yet.
Enemy killing.
Oha! Bir, bir hareket yapamıyorum ya buradan. Keşke atak hızına vereydim. Lan şansa bak ya. Çok iyi vurmuş kenardan. Yalnız kulaklığım yamuldu ha. Yeniden doldurma değil de atak şeyini geliştirecek. Bu kartları çok sarpa sapan açtım. Aa düştüm ya la. Dur abi, kulaklık rahatsız ediyor. Birkaç saniye duralım.
Cut the real.
La vuramadım bir saat ya, herife bak.
thirty seconds left.
Time to take charge.
Oha ya, herif birden canı doldu E'ye basınca. Çakal ya, çok iyi kurtardı orada bak kendini.
We are strong charge.
Of.
nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Herif orada hareketini kullanmasa yapıştırdık ha. iki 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 herkes geride, herkes geride.
Overtime.
Oha, Şalin'e bak. Abi Şalin çok pislik olmuş ya. Abi sen ne yaptın öyle ya? Patır kütür var ya, herif yapıştırdı bizi resmen.
Ultimate is ready.
Marifetli ele alalım. Şarjörü hemen hızlı değiştirsin. Ya ortayı alırız. Ortada problem yok da valla E'yi kullanmam benim için kötü oldu. Ultiyi geliştiremedim. on altı kişi ölmüşüm. Biri yirmi üçe sekiz öldürmüş. Kim lan o? Makoa'ya bak lan, helal olsun abi. Bizden daha fazla adam öldürmüş.
Point spawning in fifteen seconds.
Ultisini açınca herhalde yapıştırmış. Ah.
Five, good luck. Four, three, two, one. Attack, attack.
Androxus Şalin'e saldırsın. Ben başka bir şey istemiyorum zaten.
Not yet.
La koş la koş. Of be. Yalnız Makoa hiç canının farkında değil ha. Tek sıkımlık kalmış. Ben çok çok gittim. O kadar hızlı gelebileceklerini ummuyordum ha. Makoa gelir gelmez öldü ha. Herif ağlıyordur şu anda. <laughs> doksan altı. Yes.
The Overtime.
Your sight fails you.
Kill. Killing spree. Escort the payload. Double kill. Ram.
Helal beyler, helal. Bu araç ilerleyecek. Bu araç ilerleyecek. Ulan bunların canı nasıl birden doldu? Oha ya. Benim ok bak ona isabet etmedi. on iki bana isabet etti. Baba baba çok iyi bekliyor çakal var ya. Şalin anasının gözü.
Enemy double.
Bekleme süresini azaltabilirdim. Yine cortlattık. İnşallah şöyle üstte bir yere pusarım. Güzel bir yere. Kız dur da vurayım biraz.
Target locked.
Hadi koçum, hadi koçum.
We are stronger together. Time to take charge.
Abi aracı niye kimse ilerletmiyor? Yink Allah razı olsun lan.
Your sight fails you.
Oha! Herif görmeden vurdu lan.
Your sight fails
He, ultiye de basmış çakal ya. Herifin o çekme hızı var ya, efsane gelişmiş ha.
thirty seconds remaining.
bin doksan altı aslında ben de I'dan geliştireceğim ama hemen hızlıcana gitmeyi düşünüyorum. Ulan ben niye ortadan gitmiyorsam? Hep pusarak gidiyorum ortadan gitmeyeyim diye.
Enemy killing. fifteen seconds remaining.
Vallahi yapıştırdılar ha, ağlattılar beni.
Nine, eight, seven, six, five,
Kalabalıklar ya. Bitti abi.
three, two, one.
Yenemeyiz. üç üç. Evet, efsane gelişme. Şu an ortaya alan kazanacak. Evet abi, elimden gelen en iyi oyunu çıkarmalıyım. Şöyle sakallarımı biraz kaşıyım. Sağ taraftan mı gitsem, yine ortadan mı girsem? Kararsız kaldım ama kesinlikle şurada limanı alayım. Bana yardım olacaktır. Şimdi abi son maçlarda o paranızı kesinlikle harcayın. Hiç tutmayın elinizde bile. Makua efsaneler yaratmış. Helal olsun vallahi adama. Kinesa'yı pek göremiyorum oyunlarda ama benim killerimi çalıyorsun lan sen.
Point spawn fifteen seconds.
<laughs> Ha, güzel oyun.
Vallahi abi çıldırdık hepimiz. Şalin'e bakayım neler neler olmuş. Abo bir kişiyi öldürdüm hemen can yenilenmesi alıyor.
Three, two, one.
Ben de ondan alsaydım keşke.
Luck.
Hiko Paladins'e girmiş.
Yes.
Abi canı bayağı düştü.
Your life. We
Enemy killing.
have mercy on me.
La çabuk la çabuk.
Target locked.
Double kill. Killing.
Huhuhu. İşte bu bebeğim, işte bu. Gelin ortaya, gelin hadi. Avcı asla affetmez.
Victory. Good game.
Huhuhuhu. Süperdi. Bakı da orada inletirdim yani.
Good game.
Her türlü inletirdim.
Greatest, greatest. Ooh.
Gracias bebeğim, gracias. Süper oyundu. Cassie ile oturtturmuşum abi. Keşke şeye gireydim la, rekabetçiye girseydim. Baba baba çakal pustu. Pustu orada, efsane atlayışlar.
On a roll.
Oradan sağdan ve Bakı da aldı. Evet. Oradan Yinki de saldırdı. Abi herif efsane oynamışım ya. Yemin ediyorum var ya. Ama en çok tabii ödülü, en iyi çoklu katletmeyi ben almışım. otuz dört kişi öldürmüşüm. Vay yavrum vay. otuz sekiz Ying. Lan Ying lan helal olsun ha. Kinessa çok iyi vurmuş, kırk beş kişi. Vallahi güzel oyundu, benim hoşuma gitti. Yalnız Hiko geldi. Bakalım onu davet edebilecek miyim? Bu arada nasıl davet edildiğini görmüş olursunuz. Allah Allah, nasıl bulunamadı lan oğlum? Ben mi yanlış yazıyorum acaba? Oyunda değil demek ki, o da olabilir. Oyunda da olmayabilir. Neyse bir normal maçta atalım abi. O zamana kadar gelirse gelir zaten. Ee, iyi oldu ya. Vallahi hoşuma gitti. Yalnız parasal olaylarını biraz şu oyunun arttırsalar çok iyi olacak.
Select a champion.
Ben e, başka Pip'le oynayacakmışım abi. Onun sözünü vermişim. Bayağıdır oynamıyormuşum. Abi Pip'i de hiç beceremem. Yılan plajında hele ki Pip, bilmiyorum ne yapabilirim. Dur bakayım, değiştirsem mi ki? Ee, grupta defans yok. Ruckus olayım. Hiç değilse üçüncü seviyesini dördüncü seviyeye arttırayım ki benim için yararı olsun.
Aa, Pip geldi zaten. Tamam abi. Pip'le Ruckus birlikte oldular mı çok iyi oluyor. Aa, değiştirdiler. Aa, ben ortada tek başına beni bırakmayın bak. iki üç iki tane çevre saldırı var.
Champion.
iki üç tane hatta.
The battle is about to begin.
Dragos da havada olduğu için o da benim için bir çevre saldırı. Ata girmez abi. Neyse hadi bakalım, elimizden geleni yapacağız. Başka çaremiz kalmadı. Anca Victor'u Victor'u koruyup hep beraber dalacağız böyle. Oo, karşının seviyeleri çok iyi. Ben direkt liman alayım.
Battle to be won.
Karşı taraf hiç defans almamış lan, şansa bak ha. Yanlış görmedim herhalde. Bir daha bakacağım ona. Harbiden ha, hiç defanslık almamışlar ha. Ben ortada eğer çok gezinirsem alabilirim rahatlıkla. Süper. Bu gruba karşı böyle bir şey olurdu zaten. Doldur yavrum. Ee. Evet gençler, evet. Oh yeah. Hadi bakalım F'imiz de dolsun abi, bekleyelim onu da.
I am the greatest.
Çıldırmaya hazırlanın, atım gelsin. <laughs> Atımı getirin. Abi var ya, Sky şunu attığı zaman benim ortada kaybolmam ne komedi bir şey ha.
Five, four, three, two, one.
Aslında kenardan atsa gözükmem de beni de çok etkiliyor gerçi.
The battle has begun.
Görünüp görünmemek. Kinessa var, o biraz beni zorlayacak ha.
First blood.
La boşuna bastık ha. Ortada bir ben kaldım.
Something was the same.
Yavrum bize o taktikler yemez.
Escort the payload.
La beni öldürecekler. Birazcık can doldurayım abi şurada gizlenip. Vallahi öleceğim lan. Ying hiç kopya atmıyor. Ulan Hiko yeniden girdi ha. Oha, olaya bak. Kalkanı aslında bekleseydim daha iyiydi. Gel kız.
Oha öldürdü ya lan. Ying beni öldürdü, inanamıyorum. Patlayıcıyı bile hatta üzerime. İlk ölüşüm. Mübarek bugüneymiş. Ultim ama açıldı açılacak gibi. Ondan sonra abi ben limana paso basarsam ölümsüz olurum. Hiçbir şey geliştirmeyeceğim. Sadece limanı geliştireceğim.
Never sustaining damage.
<laughs> Herifleri kapıdan çıkartmadım ha. Ying patlamayı görünce hepsi içeri daldı resmen. Süperdi. Patlamayı gören kaçıyor ya abi, o çok iyi oldu. Hazırlanın millet, hazırlanın, coşacağız. Vallahi çok iyi elde. Biraz uzasaydı ama ya. Ben çok şey oldum ha. Hızlı bitecek oyun. Ben bu kadar hızlı bitmesini ummuyordum. Dur bakayım İko'yu yazayım, görecek mi?
Point spawning in fifteen seconds.
Seçenekler. Aa, sosyal gözükmüyor. Ha, Smite'e girmiş. Smite'e gireriz abi biz de olmazsa.
Five, four, three, two.
Aşağıdan yazdı da görmemiş olabilir miyim diyeceğim ama yok, imkansız. Gözüküyor. La ben niye buradan gidiyorsam el alışkanlığı.
Try and run.
<laughs>
Time's ticking.
Yes, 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 yes. Abi hiç adamlar defans almadıkları için yenilecekler.
Much obliged.
Lan ben buradan gidiş var zannediyordum.
That was easy.
<laughs> Ya payload abiniz ilerlesin. Vallahi yok öyle.
You are threat.
Enemy killing spree.
Vurun lan vurun. Lan arkandaydı ya. Herif iyi çıktı. Abi kadın deli vuruyor ya. Eevee var ya, Eevee. Korkulur yani. Eevee zaten kocaman karakteriz. Ee, oyunu aslında ilerleteceğim ama birazcık oyalanacağım. O bir çılgın. O bir yok edici. O ne yaptığının farkında değil. La beni koruyun yeter, ben şuraya bakayım. Yeter la yeter la Androxus. Arkalarına geçip troll video yapacağım. Alırız abi biz bu oyunu her türlü. Heriflerin defansı olmadığı için. Sıkmayacağım. Ultiyi sağlam bir atacağım, böyle iki üçlü katletmeye bakacağım abi. Gidelim inşallah gizliden şöyle gidebilirim de görmezler.
Push the payload. thirty seconds remaining. fifteen seconds remaining.
Kadın iyi kaçtı ha, hiç gözükmüyor bak.
ten, seven, four, victory.
Vallahi arkamdan gelse bile orayı patlattım abi. Her türlü temize yaktım yani. Eevee vallahi karşının Eevee'si herhalde bu. Bizim Eevee mi? Bizim Eevee mi karşının Eevee'si mi? Ona bir bakalım.
And so it begins.
Oha ne oynuyormuş lan. Psikopata bak. Wow. Herif iyi oynuyor ha. Vallahi deli dehşet oynamış. Helal yazalım adama. Dur la yazamadık. <laughs> Bölüm geldi. Bölüm geldi yazamadık ama herif harbiden deli dehşet oynamamış mı gençler? Ben çok beğendim. En iyileri hat zaten benim olmam mükemmel. Ben bekliyordum zaten. Eevee yirmi bir karakter öldürmüş. Ben ondan sonra geliyorum. Vic- Victor fazla bir şey yapamamış bu el. Level atladı herhalde şey. Onu kaçırdım. Ee, hemen şampiyonlarda bir bakalım. Oh yeah, sonunda abi. O da dördüncü seviye oldu. Ve rahatlıkla bunu da rekabetçi modlarda girebileceğim. Bir de Kinessa'yı çok kullanacağım. Bundan sonraki videom büyük ihtimalle Kinessa ile ilgili olacak. Umarım hepinizin hoşuna gitmiştir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka Paladins ve yeni videolarla yine karşınızda olacağım millet.